Nasıl bir geceydi sizin için? Gerçekten çok coşkuluydu ama coşkuyu siz nasıl hissediyorsunuz?
Sen konuşmak ister misin?
Ee, çok heyecanlıydı benim için. Heyecanımı yeni yeni atmaya başlıyorum, öyle söyleyeyim. Yukarı çıktığımda ne konuştum, ne yaptım, ne dedim hiçbir şey bilmiyorum. Çok mutluyum. Ee, bu ödülü Bertan'la almak çok ayrı benim için. Ee, öyle, mutluyum yani.
Efendim, sosyal medyaya bir fotoğrafınız düştüğü zaman sosyal medya karışıyor. Bilmiyorum fark edebildiniz mi? Telefonlar donuyor.
Sağ olsunlar. Destekleri çok oluyor bize yani. Başında az önce de onu konuştuk yani. İlk bölümden itibaren desteklerini hiçbir zaman esirgemediler yani. Gerçekten bize çok bağlandılar. Hep yanımızda oldular. Bu da mutluluk verici abi yani. Sonuçta emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Ve bu da mutlu ediyor bizi haliyle.
Özellikle dizilerde de en çok beğenilen partnersiniz. Ama bazen sosyal medyada hayranlarınız bu konuyu farklı farklı şeyler yorumlayabiliyorlar.
Rojbicim sen konuşur musun?
Evet.
Ee, yorumlamalarını anormal karşılamıyorum bu arada. Yani bir çifti yakıştırdığında onları bir araya bağlamak isteyebilirsin doğal olarak.
Değil mi?
Ama bizim arkadaş, arkadaş yani bizim aramızda arkadaşlıktan öte bir ilişki yok. Çok samimi arkadaşım kendisi. Bu, bu kadar yani. Ama yakıştırmalarını da çok normal algılayabiliyorum.
Geçen aynı şeyi sordu Samet bana da.
Evet sendin değil mi?
Beni linçlediler insanlar işte. Aa tabii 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 yalan söylüyorsun diye. O yüzden çok güzel denk geldi. Buyurun Sametciğim. Şimdi sorabilirsin.
Bir de Rojbin'e sor.
Bir de Rojbin'e sor şimdi.
Konuş abla.
Konuş Samet.
Vallahi arkadaşız. <laughs>
<laughs> Ya zaten biz Rojbiko'yla bu kadar iyi anlaşamasak, bu kadar iyi bir arkadaş olmasak zaten bence bu sahneleri bu kadar rahat yansıtamayız insanlara.
Bravo.
Onlar bunu anlayamıyorlar.
Bravo.
İnsanlar, geçen en son seninle konuştuğumuzda insanlar şey yazmışlar bana. Aa tabii tabii arkadaşsınız. Bir de diziden sahne koymuşlar yani.
Evet.
İşte buna ne, ne demeli Sametciğim?
Abi biz toplum olarak galiba kurguyla gerçeği birbirinden ayıramıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var galiba.
Bu acaba biraz öyle bir sıkıntı var. Rojbiko'yla da gerçekten işimizi çok sevdik. Karakterlerimizi çok sevdik. Bizi çok iyi yazdılar. Biz severek yaptık işimizi bugüne kadar. Hep severek oynadık. E bu da haliyle insanlara pozitif yansıdı. E bizim halkımız da biliyorsun işte hayal kurmayı seven bir şeydir yani. Bir, bir şey, bir çifti gördüğümüz zaman
Ben sosyal medyada şunu gördüm. Ya size damatlık, size de gelinlik giydirmişler. Çok enteresan yani.
yok öyle bir sahnemiz vardı bizim canım.
Öyle sahnelerimiz var ama yapmış da olabilirler.
Hayır hayır. Farklı farklı şeyler denemişler,
Evet.
Ya sağ olsunlar.
kombinler.
Biz bunu destek olarak görüyoruz zaten.
Evet.
İyi ki varlar. İyi ki yazıyorlar. İyi ki çiziyorlar. Biz asla gönül koymuyoruz zaten böyle şeylere. Hep yanımızda olsunlar, bizi desteklesinler yeter.
Çok teşekkür ederim.
Efendim size Rojbiko diye hitap ediyor. Var mı özel bir lakabınız, taktınız mı?
Berto.
Belki.
Berto.
Rojbik, Roberto, Rojbik.
Bert.
Aynen. Zaman zaman değişiyor.
Şimdi bu sene özellikle sene sonuna doğru erkek dizi çok konuşulmaya başladı ama çok fitsiniz gerçekten. Bol nasıl nasıl koruyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Ee, yani genetik diyebilirim ya.
Genetik.
Evet, gerçekten genetik. Ee, babam da böyle.
Hiç kadınlara sormuyorum. Bakın direkt erkeklerden geliyor.
Yani bilmiyorum, ben kendimi bildiğim bile hiçbir zaman öyle bir kilolu biri olmadım zaten.
Kaç kilosunuz?
Şu an yetmiş altı.
Emin misiniz?
Değilim. En son tarttığımda bence tartı çıkaracak. Bu potansiyel var sana. Bak ne dedim sana?
Ya inanamıyorum.
Abi inanılmazsın ya gerçekten yani. Bir şey diyeceğim ama şu anda çalışıyor mu?
Ben bilmem lütfen.
Ayakkabılar
Çalışıyor çalışıyor.
Nerede?
İki kilo ayakkabıdan lütfen çıkalım bakalım. Geliyor şimdi. Önce hava sıcaklığını gösteriyor.
Wow.
Evet.
Tamam işte bir buçuk kilo desek kıyafetler falan ayakkabılar.
Ayakkabılar evet, vesaire. Tamam oldu bu işler de.
Evet oldu bu iş.
Efendim size hiç zahmet etmeyin bence. Gerçekten çok naif ve çok güzelsiniz. <laughs> Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun, buyurun. Hiç hayır demem bence.
Oraya alalım. Bence evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. elli beş.
Oo.
Wow, nice. Çok iyi bence. Müthiş.
Çok iyi. Çok teşekkür ederiz.
Müthiş.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ben için görüşürüz.
Abi o dayağı bir daha yemeyeyim ya. <laughs> İki gün sırtım ağrıyacak.
Asla dayak yok. Şiddete hayır, şiddete hayır. Bunlar sevgiden.
Buradan bütün sevenlerimize tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hep yanımızda olun. Bay bay.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Bay bay.